Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'tayız. En son bildiğiniz gibi serverdaki adam bir maceraya atılmıştı, bir şeyler arıyordu. Bugün yeni bir adamla geldik arkadaşlar. Bakın bu adam o değil. Başka bir adam. Evet. Bakalım bu, bu serverda neler yapacak. Haydi izleyip görelim. Vaa, merhaba arkadaşlar. Ben ben Hakan. Yeni geldim. Arkadaşlar. Ve serverdayım. Evet. Bu işin ben ben orijinaliyim. Bu işin orijinalini ben yaparım yani. Ha, Hakan. Evet, hadi gidelim. Evet. Bakalım neler bulacağız. Şu sebzeleri kopartalım. Oo, bir tavuk bulduk. Tavuk bulduk. Bunları nasıl bitireceğiz?
Animal info container.
Ben bunları yakalayayım. Bir yere hapsedeyim. Onları gözden kaçırmamalıyım. Kazanı kokuyor. Hamster. Bir hamster bulduk. Bunu da yakalamam lazım. Tavukları kaçırmamalıyım. Bu kaçma, zarar vermeyeceğim. Zarar vermeyeceğim, kaçma. Ya. Kaçma, kaçma.
Animal info container.
Dur şimdi. Ha. Ya kaçma bir, kaçma, kaçma. Zarar mı vereceğim, Allah Allah. Kaçma. Şimdi geldim seni. Şimdi yakaladım seni. Ya bir kaçma. Ha, bu, bu kez yakaladım işte seni. Şimdi gidip diğerini de yakalayayım. Diğeri nerede?
Diğeri nerede? Bunu yakaladık. Lan. Bu nasıl kaçtı? Ha bu burada.
Animal info container.
Dur bunu da yakalayayım. Aşağıdakini yakalayacağım önce. Beyaz tavuk bile var. Beyazı yakalayacağım. Beyaz beyaz. Beyazı da yakaladık. Şunu da yakalayacağım. Bunu da yakalamam gerek. Kaçma. Kaçma. Yakalamam lazım seni. Zarar vermeyeceğim, bakacağım. Ya beni delirtme. Beni delirtme. Seni arıyorum. Kaçma. Kaçma yavaş. Ya dur. Heh. Lan lan. Heh, yakaladım bunu da. Tamamdır. Hepsi tamam. Yakaladık. Üçünü de yakaladık. <gasps> Orada sarı şeyler var. Yanlarına gidelim.
Sisnikler.
Evet.
Oyun Menishu.
Gidelim hemen. O bir kazoveri kuşu. Bu çok iyi, dünyanın en tehlikeli kuşudur arkadaşlar. Kazoveri kuşu. <gasps> Saldırdı lan. Kaç kaç kaç. Dur. Lan geliyor. Geliyor geliyor. Kazoveri kuşu dünyanın en tehlikeli kuşudur arkadaşlar. Heh. Tamam. Oo, ayçiçeği var etrafta. Bu ne? Bu bir bu bir tür Archaeopteryx arkadaşlar. Tür Archaeopteryx dinozora benzer. Eski çağlarda yaşamış e, bir kuş türüdür tür Archaeopteryx. Evet. Lan. Tüy, tüyünü aldım. Şunu yakaladım. Orada birileri var. Dur bakalım kimmiş onlar.
Demir buldum. Aa, beni vurdun ha. Sen kime saldırıyorsun lan? Bu bir yağmacı. Bunu öldürmem gerek.
U red M.
Sen ne yapıyorsun lan? Yapma lan. Yapma. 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 <gasps> Vurdu bizi.
Yusuf. All done.
Ha? Yine başladığım yere döndüm. Ha, burada bonus sandık varmış.
Sand K.
Hadi bunları alıyorum. Aa, elma var. Ekmek de var. Bir de somon balığı, somon balığı var. Hadi bakalım. Gidip ona ona göstereceğim o yağma, o yağmacıya. Şu kutuyu yani sandığı da alalım. Hı, tamamdır. Neredeydi onların evleri? Nereden başlamıştık biz? Bu taraftan mı başlamıştık? Bence bu taraftan başlamıştık. Geri gidelim. O yağmacıları öldüreceğim. Hop! Hı? Aa evet, evleri orada. Orada evleri var. Burada da beş tavukları var. Bunları iş bitti mi alır eve götür, alırım yakalarım bunları da. Hadi gidelim.
U red M.
Burada. Sen sen kime karışıyorsun? Sen kimi öldürmeye çalışıyorsun lan? Sen sen kimi öldürmeye çalışıyorsun lan?
Yusuf.
Ya aynı sayıda olacağız da siz o zaman görürsünüz gününüzü.
All done.
Heh. Tekrar gideceğiz. Şeker kamışları da topladık. Bu taraftan gittik. Evlerini bulmamız gerek arkadaşlar. Malzemelerim de gitti. Ha orada. Evleri orada. Hemen şimdi çı çırağınızı yaktım işte. Buralar da güzel yerler. Burada vuruldum.
İşte liderleri burada. Ula ben sizi öldürmem gerek. Sizi öldürmem gerek. Ha işte öldürdüm bunu.
Yusuf, Kanavar Afks Jalisamini Yapt.
Sen o beni öldürmeye çalışandın ha? Al sana. Şimdi ben sana, ben seni alın bakalım. Hadi. Ha işte geberttik. Çok kalabalıklar. Bu yağmacılar. Kaç kaç. Geliyorlar.
Uredem.
Toprağın altında bir tünel kazmam gerek. Beni vururlarsa ölürüm. Buraya girmeye girelim. Nereye geldiler? Ne yapacağız?
Yusuf, Oldan.
Aa. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Oyen Menishu.
Umarım videodan keyif almışsınızdır arkadaşlar. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün e, doğa yeni bir adam gelmiş.
Dunya K Dili Year.
Adı Hakan. Evet. Gör, gördüğünüz gibi e, bu, bu maçı kazanacağız. Sizce o yağmacılar ne olacak? E, onu bir dahaki videoda göreceğiz arkadaşlar. Evet.
Anna Menu.
Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Minecraft Realms, Oyen.
Hoşçakalın.